Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bugün sizinle noktalama işaretlerinden nokta konusuyla birlikteyiz. En çok kullanılan noktalama işaretimiz nokta. En belirgin temel kullanım alanı tamamlanmış cümlelerin sonuna konur. Hemen örneklerimize görelim. Okulumuz 9'da açılıyor, açılıyor nokta. Bakın cümlenin sonuna kullanıldı. En sevdiğim film 18.50'de başlayacak nokta. Tamamlanmış cümlenin sonuna kondu. Arkadaşımla 13'te buluşacağız. Buluşacağız nokta bakın cümle tamamlandı, sonuna koyduk. Cumhuriyet 29.10.1923'te ilan edildi nokta. Tamamlanmış cümlenin sonuna koyduk. Türkiye Büyük Millet Meclisi 23.04.1920'de açıldı nokta. Kardeşim 05.06.1995'te doğdu nokta bakın cümlenin sonuna kondu. Dedem 14.07.1991'de vefat etti nokta cümlenin sonuna kondu. Ömer yarışmada birinci oldu. Cümlenin sonuna kondu bakın nokta. İkinci ve üçüncü sırada akrabalarım oturuyor. Cümlenin sonuna kondu nokta. 21. yüzyıl yapay zekanın olacaktır. Yine cümlenin sonuna kondu nokta. 42. doğum günümü kutladım nokta. Bu cümlelerin hepsi tamamlanmış cümleler, anlamlı tamamlanmış cümleler. Dolayısıyla nokta tamamlanmış cümlelerin sonunda burada kullanıldı. Şimdi noktanın farklı kullanım alanları var. Değerli öğrenciler, onları görelim. Evet, noktanın belli başlı kullanım alanlarından ikincisi saat ve dakikalar ayırmak için kullanılır. Okulumuz 9'da açılıyor derken bakın 9 saat 00'da burada dakika değerli öğrenciler, dakika ve saat arasına nokta geldi. İkinci örneğimiz en sevdiğim film 18.50'de başlayacak derken 18 saati gösteriyor, 50'de dakikayı, saat ve dakika arasına nokta konuldu. Arkadaşımla 13'te buluşacağız derken 13 saati gösteriyor. Burada 00'da dakikayı gösteriyor. Saat ve dakika arasına nokta geldi. Sevgili öğrencilerim, çok önemli bir şeyi açıklayacağım size burada. Saatlerin ve dakikaların yazımı ile ilgili. 09.00'da bakın Burada 9'da şeklinde yazılıyor. Türk Dil Kurumu'na göre 9'da. Şuradaki dakikayı dikkate almıyoruz. Saati dikkate alıyoruz. 9'da. Şimdi gelelim arkadaşımla 13'te buluşacağız derken bakın 13.00'da değil 13'te değerli öğrenciler. Yani şuradaki T eki saate göre geliyor. Dakikaya göre gelmiyor. Bunu asla unutmayalım. Saat ile dakikayı ayırmak için de nokta işareti kullanılıyor. Üçüncü kullanım alanı en belirgin kullanım alanlarından bir tanesi gün, ay ve yılı gösteren sayıları ayırmak için konur. Örneklerimize bakıyoruz hemen. Cumhuriyet 29.10.1923'te ilan edildi. Bakın gün, ay, yılı ayırmak için ne konuldu? Araya nokta konuldu. Gün, ay, yıl araya nokta konuldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi 23.04.1920'de açıldı derken gün, ay, yılın arasına ne kondu? Nokta bakın 23 gün nokta 04 ay nokta sonra yıl geliyor bakın. Gün, ay, yıl ayırmak için nokta konuldu. Kardeşim 05.06.1995'te doğdu derken gün, ay, yıl ayırmak için nokta kullanıldı. 05 gün, 06 ay 1995'te yıldır. Dedem 14.07.1991'de vefat etti derken gün, ay, yılın arasına nokta kondu. 14 gün, 07 ay, bakın Temmuz 1991'de yıldır sevgili öğrenciler. Evet, şimdi devam ediyoruz yine belirgin kullanım alanlarını öğrenmeye. Yine noktanın en belirgin kullanım alanlarından bir tanesi sayılardan sonra sıra bildirmek için kullanılır. Değerli öğrenciler, örneklerimizi görelim. Ömer yarışmada birinci oldu. Bakın buradaki nokta ıncı, inci, uncu, üncü anlamındadır. Ömer yarışmada birinci oldu. Incı, inci yazmamış buraya. Incı, inci yazmak yerine noktayı kullanmış. Bu doğru bir kullanım. Aynı zamanda bir kesme işareti inci de yazabilir. İkinci örneğimiz ikinci ve üçüncü sırada akrabalarım oturuyor derken iki inci anlamında bakın burada nokta, üçüncü, üç üncü anlamında bakın burada nokta kullanılmış. 21. yüzyıl yapay zeka olacaktır derken 21'den sonra nokta kullanılmış. 21 inci bakın inci anlamında nokta burada. 42. doğum günümü kutladım derken burada da yine nokta inci anlamında kullanılmış değerli öğrenciler.
En çok kullanılan alanlardan bir tanesi de çarpma işleminde kullanılıyor. Bakın 2.4, 2 çarpı 4 8, 3.2, 3 çarpı 2 6, 4.2, 4.2, 4 çarpı 2 8 şeklinde. Evet değerli öğrenciler. Şimdi çoktan seçmeli sorumuzla sunumumuzu sonlandıralım sevgili öğrenciler. Aşağıdakilerin hangisinde noktalama yanlışı vardır? A. Hikmet'le 14'te buluşacağız. B. 19.55'te iftar oluyor. C. Sabah 8'e kalkıyorum derken hemen bakıyoruz. Hikmet'le derken Hikmet özel isim. Gelen ekle kesme işareti ayrılmış, doğru. Saat 14'te buluşacağız diyor. Evet, 14'te gelen ek saate uygun olacak. 14.00'da değil 14'te. Burası doğru yazılmış. Cümlenin sonunda nokta var. Fakat burada bir yanlışlık var. Saat ile dakikayı iki nokta ayırmaz. Saat ile dakikayı nokta ayırır. Değerli öğrenciler, o zaman A şıkkında yanlışlık yapılmış. Bu tarz sorular çok geliyor. Dikkatli olalım. B'ye bakalım. 19.55'te iftar oluyor. Saat ile dakikayı ayırmak için nokta kullanılmış. Dakikaya gelen ek kesme işaretiyle ayrılmış, doğru. Cümlenin sonuna nokta konulmuş, doğru. C şıkkı sabah 8'e kalkıyorum. Cümlenin sonunda nokta var, doğru. Saat ile dakikayı yine nokta ile ayırmış. Saat ile dakika nokta ile ayrılıyor, doğru. Ama A şıkkında iki nokta ile ayrılmış. Yanlıştı değerli öğrenciler. Umarım anlamışsınızdır. En güzel anlar, en güzel günler sizin olsun. Esen kalın, hoşça kalın sevgili öğrenciler.